Dudak kalemi bu şekilde görünüyor. Opaklığı ve duruşu çok güzel. Tonu da çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten iyiymiş. Şimdi nereye koyacağımı şaşırdım. Heyecanlandırdı beni. Şimdi bir de gloss kullanacağız. Hmm, Beaulis'in Liplicious serisinde koleksiyon ürünü olarak çıkmış bir gloss bu, biliyorsunuz ki. Bendeki rengi ya da numarası neymiş hemen ona bakmak istiyorum. Red Kiss olarak geçen rengiymiş bendeki. Bunu e, shorts olarak çektim ama video olarak videoda kullanmamıştım. O yüzden burada bir kullanalım istedim. Artık e, stoklarda görmüyorum gratislerde ama hmm, Trendyol'da bulabilirsiniz. Şöyle biraz daha uygulayayım. Renk bu şekilde. Şimdi bunu bir uygulayacağım bu şekilde görmemiz için. Ondan sonra kalemi tamamen uygulayıp üstüne bunu geçeceğim. Böyle de olur. Opaklar çünkü bunlar da yani gloss olmasına rağmen. Biraz daha uygulayacağım ve vazgeçtim. Geçmeyeceğim kalem. Böyle güzel. Ne diyorsunuz?